Selamlar arkadaşlar. Bugün Rek'Sai aldım abi. Rek'Sai'ye böyle full zırt deşmeli, critli, mritli, abuk sabuk tek atan iğrenç bir build yapmak istiyorum. Rakip takımda pickler güzelmiş. Ben de o pickleri bir osurtayım acı. Buradan başlayalım bence. Golem falan keseriz. Abi bu şampiyon early game'de orta oynayan dakika beşten ona kadar, işte ondan yirmiye kadar çok iyi. yirmi beşten otuza doğru çok kötü şampiyon abi. Beyler hızlı oynayalım. Karım doğum yapacak. Bir yere atıp geleceğim dedim. <laughs> Ulan gelecekte ben bu aşkım bir dakika video çekip geliyorum deyip çocuk doğuruyor orada. Bir de şöyle bir beğenip yorum atarsanız çok memnun olurum abi. Şuradan şöyle şunu çekeceğiz. Oradan buraya atlarız. Oradan buraya atlarız. Tak tak seri seri orman topla bir gank çakarız. Morda E atar, bunun pasifini alırız. Zıplatır keseriz acı. Sonra bir de Diana çakarız derken hop oyun biter direkt. Ama bu ne yapacağız? Crit yapacağız ama ben bir iki tem e, şunu alabilirim. Sinsi pençesiz Skarner, şey Skarner, bak Allah bok yedik. Şimdi ben bütün video Skarner Rek'Sai'de karıştıracağım. E, oynanmaz. Adamlar kaçar, yakalayamayız. İyi güzel yardım geldi. Ya bu, buradan baştan güzel yana bottan yardım ediyor. Art oluyor Allah. Yani şey kaçta mı olsun okey. Smite açacağız. Çarp açacağız zaten. Güzel. Güzel. Ne oldu? Belalar bilmem ne oldu. Aslında mid var ya, çok mid'e tam böyle gank atmak değil mid arkadaşlar ha. Tam böyle agresif oynadı an böyle yapışıp adama indirmelik abi. Doğuma yetiş lan deyip kesmek lazım çocuğa. Tam güzel. on numara döndük hacı. Aslında bunu var ya direkt gidebilirim ya şuraya kesip. Hızlı bir oyun mu yapsak acaba? Agresif oynamak istiyor çünkü. Ama lane'de itmiş. Hmm, aslında biraz şurada oynasa atlarım. Direkt atlarım da gerek yok, boş verin ya. Tık. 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 Zıp zıplattık şöyle hepsi ölecek zaten. Gidelim. Çok güzel şampiyonsun ya. Bu şampiyon arkadaşlar inanılmaz hızlı gank atıyor. İnanılmaz hızlı damage atıyor. O kadar güçlü ki yani abartmıyorum. Belki jungle'da en güçlü şampiyonlardan bir tanesi birebir de. Yani her şeyi tokatlıyor. Oo, bizim adam ölmüş ki. Orada onun... Allah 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 Allah. Ölme kanka. Tüh, öldü. Öldü. Dilen, dilenir hayatta kaldı değil mi? Olmadı. Zıplatalım. Zınk bir, tık zınk iki, zınk üç, zınk dört, tık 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 seri seri. Şu Scuttle'a smite atacağım. Bunu atmıyorum smite'ımı. Güzel. Güzel. Şöyle vuralım acı. Çok güzel. Şöyle göze vuracağım bir tane. Bir tık böyle yavaş döndük ya, değil mi? Bak gank atmam lazım benim. Buna smite koyayım bence hızlıca.
Güzel. Geldim kanka. Yok, eski bir şey at lan çocuğa. Atmıyor ki kanka. Bir E at, bir şey at adama. Çekiyor adamı. Hadi oğlum lan. Lan bir E at lan adama. Heh tamam. Şuna basalım. Tamam. Güzel. Güzel. Tamam, öldürdük onu. Tamam. Bu kadar kankacığım. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete ya. Bu kadar bebeğim be. İtelim abi lane'i. Farm kaybetsin. Hemen doğacak çünkü. Smite'ı harcamayacağız. Smite niye harcamayacağız arkadaşlar? Smite'ı Gromp'a atacağız. Ping atma bir tanem ya. Yapma lütfen. Hadi akıllı birisine benziyorsun. Tamam, büyüdü arada arakladım acıyı. Güzel bak sana ne güzel kill aldırdım. Asist aldırdım. Farmını ittim. Mis gibi yardım ettim. Oradan plate zorlamayıp aslında base atsan çok iyi olur. Çok abartıyorsun. Gereksiz. Hiç abartmana gerek yok burada. Şunu alalım, smite koyduk. Çok temiz ya. Zınk. Zınk. Zınk aga. Şöyle vurduk mu tamam, base atabiliriz. Güzel. Güzel güzel. Şuradan şöyle. Şunu alacağım ya. Bunu alacağım. Crit'li build yapacağım ama busuz olmaz. Çünkü adamlara yaklaşmak çok zor olacak. Hele Senna falan var ya, bizi delirtecek. Bunu alacağım. Üf, altıya da az kaldı var ya. Şöyle bir top bot yapalım ya. Direkt altıyız galiba. Top bot diyorum şu şey. E, aslında mid'e de gidebiliriz. Oraya yetişeceğim kanka. Az yavaş oyna. Az yavaş oyna yetişeyim. Çok uzağım ya. Geliyorum oraya doğru ama yetişemiyorum kanka, çok uzağım. Tamam. Kanka görüşürüz. Ha, asist isteyen alsın. Tamam güzel. Aldıysa iyi. Okey. Scuttle burada olabilir. Böyle atalım acı. Scuttle var mı? Yok, Scuttle yok. Scuttle'ın adam içinden geçmiş. Şurada daha var. Bota gank atacaktı, adamlar gördü bizi. Şuraya alalım hızlıca. Gel oğlum buraya gel bili bili bili. Güzel. Şuraya hızlıca bir keselim. Ama smite harcamayacağım ya. Zınk zıplattım acı. Tık tık. Çok güzel çarsın ya. Böyle şey erken oyunda arkadaşlar domine oynamanız lazım. Böyle bam yum bam yum patlatmanız lazım. Yoksa şampiyonun hiçbir işlevi yok. Ama erken oyundaki bam yum oyun direkt oyunu bitirttirecek size. Mesela şu an şu bam yum oynayışım beni bayağı öne geçirdi bu arada. Adam Blue'sunu da ben o Diana'ya keseceğim şimdi. Ama wardlar var mı bilmiyorum işte. Çok tehlikeli işler bu. İşler. Bak şimdi ben buraya gideceğim. Adam büyük ihtimalle Blue'ya gelecek. Ama ve lakin bizim adamların bot lane'i koşar mı? Ona bakmamız lazım. Kesip ölürsem shutdown veriyorum.
Tamam, çok güzel. Tek attık çocuğa. Kaçabilir miyiz buradan? Yok. Geç lan buradan. <laughs> Biraz salak gibi oynadık ama kaçalım acı buradan. Bir de bir gank atabiliriz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Adam gitti ya. Adam gitti. Neyse farm alalım. Üçünü. Tamam güzel. Yani kesebilir ya bu adam. Ben size söyleyeyim. Yok, kesemedi acı. Oy, çara bak ya. Oğlum çok güçlüsün be. Tık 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 G G direkt. Güzel. Şuraya da çakalım hızlıca. Sen doğuma geç kaldın kardeş. Ben sana söyleyeyim. Scuttle'ı alıp bota gank atmam lazım şimdi arkadaşlar. Topu saldık ama Mordecai ölmüş birebir de. Demek ki topa gank atmamak lazım. Çar bozuk kanka. Gank attı mı kaçacaksın. Uf, item de bitti. Bir şey değil mi? Şunu aldık mı item de bitiyor. Aha o ne? Lan adama girin lan. Geliyorum geliyorum. Vur vur geldim vur. Vurun lan. Uf, canlara bak, bu ne oğlum ya. Şş. Güzel de ben öldüm gibi ya. Oy çok güzel heal geldi. Adamsın kanka. Öldük lan. Şş. Hadi vurun lan, öldüm lan. Hadi vursun şunu artık. Tamam eyvallah. Lan milyon bitiyor. Şık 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 şık. Tamam güzel. Scuttle da aldık. İyi, buraya Sylas gel söylüyorduk. Oğlum çok güzel çarsın ya. Zıng zıng zıng. Parçalık abi her yeri. Tamam. Tamam güzel. Kanka sen bana atla. Hop görüşürüz. Çok güzel be. Var ya çok iyi oldu. Ezel o kadar güzel ulti attı ki arkadaşlar. Bu side'e dönüp base atıp top side'e gideceğim şimdi. Oradan Herald alırız. Çok hızlı parçaladık ya. Şampiyon harbi güzelmiş. Beğendim. Güzel. Güzel. Tık tık seri seri indiriyoruz abi. Bot öldü bizim galiba ya. At bir yere gank atmayacağım ya. Aslında yüksek elo olsa öyle koşardım ama koşamam şu an. Şu an koşamam artık, yeter, o kadar da gank atamayacağım oraya. Üşendim. Güzel. Şöyle tık tık. Hadi bakalım. Mundo'ya gank lazım gibi. Mundo fena patlatıyor bizimkileri. Bizim bu çok kırgan olacak. Shutdown'ımızı kesin vereceğiz birine. Belli zaten. Bunun kaçışı yok acı. Güzel. Tarayıcı alalım. Tamam. Şimdi. Şimdi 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 kolektör alacağız. Ee, ondan sonra Dominik alalım. Dominik üstüne bir ebedi alalım abi. Şak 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 yapalım. Can biçen de alabiliriz aslında ama can biçen nasıl olur? Mana vermeyecek bize. İyi olmayabilir ya. Ne oldu orada, bir şeyler oldu. Minde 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 minde.
Mundo'nun orada şey varmış. Kötü oldu. Bombayı görmedim. Kötü oynadım burayı. Adam güzel çıktı. O ne? Naci. Ne itiliyor falan, hayırdır? Güzel çarsın be kardeş. Çok fena çarsın be. Ha? Tık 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 tık. Mundo'ya da tek attık acı. Ölmeseydi Mundo bu arada bin gold gitmişti, üzerdi. Çok fedim. Daha item duruyor. Şu an bir sana tek atabilirim. Smite'ım var. Herald'ı alacağım. Şu canı alacağım. E'mi saklıyorum. Şunu hızla kesiyorum. Attım hasara bakar mısınız oğlum? Çok iyisin be. Tık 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 seri seri. Şöyle şak. Şak. Şunu alalım abi. Bizim Vladimir ölmemiş. Oraya takılsın, ben şunu keseceğim hızlıca. Zınk, güzel. Bunu keselim, topu açalım bence. Bizim morda birebir de dayak yiyor. Belki bir tık toparlar ya. Yani Mundo'nun ben oyun içerisinde gezmesini istemiyorum. Beni çünkü counterlıyor. Ben yani tank kesemem. Assassin'im. Beni patlatır herif. Hmm. Bence mid'i keselim. Mid'den bayağı plate alırız. Çakala bak sen. O ne lan öyle? Benim niye W çalışmadı? Saçmalama bak. Allah Allah, W'm çalışmadı hacı. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Nasıl oldu iş? O iş nasıl oldu aga? Çok enteresan. Biraz kötü oynadım galiba burayı. Allah be! Ulan kötü oldu bu. Dayanan gelmesi kötü oldu. Çok abarttık ya burayı. Öldün kanka. Kötü atarsa yok, yine ölecek. Kesemez Sylas. Yani kötü oldu. Sylas'a çok para verdik. Burada ultimi attığım kişinin ölmesi erkenden kötü oldu be bence. Ama kuleye de alalım kanka. Güzel. Diana topta mıydı bilmiyorum ama şu kuleye bir vuralım iyice. Gelen farmı alırsak. Bu arada kuleye ne vuruyorum lan öyle, yuh. Vur oğlum kuleye, vur lan. Vur kanka, kule yıktık. Oy süper. Dakika on üçte değil ha. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Tamam. Ejder'i vermişiz. Hiç problem değil acı. Şu orman dönelim. Bu ne? Diana'yı gördüm burada. Bir şeyler oldu burada.
Buraya şey geliyor. Samira geliyor. Kaçmazsa göreceğiz. Okey. Vallahi yakaladı herif bizi. Kaçar mıyım ya? Kaçarım bence. Allah belamızı verdi. <laughs> Fena kapattılar beni ya. Neyse size gitti. Bot almamız lazımmış. Onu anlamış olduk. O şuran bot, armor bot falan hmm, bilemedim. Armor bot alalım ya bence. Bunlar çok vuruyor. Tam bir Dominik lazım ya. Çok tırlanız abi. Adamlar tek atıyor bize. E, şu critleri bitirince bir tane Dead Dance, Mad Dance bir şey koymak lazım ya. Osuruk gibi yatıyoruz aşağı. Splash koysam mı? Blue buff var. Ultim yok. Lan beni gördüm ya. Ne oldu? Allah Allah. Gördüğü gibi sanki. Ben adamların bot lane'e bir gideyim. Şu adamı keseyim. Çok konuşma diyor. Beni duyuyor mu lan şu anda çocuk acaba? Nasıl çok konuşma lan? Tövbe tövbe. Şu bota bir gidelim hacı. Şu adamları bir keselim. Adamlar bizimkileri fena harcıyor burada. Hadi Ezgi düz vuruş. Süpersin. Yetişemedim. Her şeye bastım, yetişemedim. Çocuğu kurtaramadık arkadaşlar. Üzdü. Şuraya bir Q atsam. Buradan geçemedim. X P aldım biraz. Yeter o X P. Scuttle yapalım. Topa doğru çıkalım. Sylas ölmüş zaten. Diana'nın red'i var mı? Red'i büyük ihtimalle aldı çocuk red'i ya. Orman dönelim bence hızlıca. Şu Dominik bitsin abi. Dominik biterse çok rahatlarız. Her şeyi tek atarız. Dominik ebedi üf tek yapacağım, ölecekler acı. Bir crit gelse zaten tek atıyorum şu anda fark ettiyseniz. Bunda topu açtı. Yetişir miyim ona ya koşsam? Yetişirim galiba ama base atar mı ki? Atmazsın lan sen base. O ne acı? Şimdi artık kesene ya. Tek edelim. O çıktı oradan. Okey. O büyük ihtimalle gitti base'e. Şimdi bunda. Gördü bizi burada. Kaçtı o. İyi, ben milletten topluyorum ya buff'lar. Red buff'ımız tazelendi arkadaşlar. Bunu şöyle. Oo, ormandan çıkmış benim. Çakala bak sen. Kanka öyle bir şey yok ya. Ormana girip yaşayamazsın yani. Oo, komple temizlemiş adam ormanımızı. Cincik yapmış. Cincik cincik. Ben de onun ormanına gireceğim. Böyle bu oynayış yok kanka. Gir ormana, keyfine bak. Aa, ne güzel. Hala. Ne lan bu adam? Al işte. Bir tane etmiş. Kesecek bir şey de yok ki burada ya. Oraya gitsem gözükeceğim. Bence burada sabırla bekleyelim.
Ha bunu da keseriz. Geliyorum. Dayan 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 geliyorum. Dayan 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 geliyorum kanka. Ölme lütfen. Ölme lütfen. Sen mor desin. Sen mor desin kanka. Oha ya. Nasıl bu kadar çok vurabiliyorsun lan sen? Allah Allah. Çok vurdu lan. Şu neyle kesti ki? Anlamadım. Tek attı ama. Okey. Burada golem var. Şu golem alalım arkadaşlar. Ejder'i alalım. Ejder bize çok yarıyor. Şimdi şu Dominik ve daha var. Kule alabilir miyim? Kule alabilirim lan aslında. Kule alalım mı? Kule alalım kule. Kuleye attım hasar görüyor musunuz? Hiç normal değil. Hiç normal değil. Fena vuruyorum. Of güzel teleport. Süper teleport. Adamsın kanka. Çok güzel. Oğlum ne vuruyorum lan öyle? Çok fazla vuruyorum. Çok güzel vuruyorum. Mükemmel vuruyorum abi. Bu heykeli çıkacak. Bence base. Dominik bitti mi? Bitmedi değil mi? Lan niye çıkmıyor Dominik ya? Şaka mısın nesin oğlum oyun ya? Son fısıltı. Bitmiş lan Dominik. üç bin gold diyor. Ben base atıp Dominik alıp geleceğim. Bir item bir itemdir arkadaşlar. Ayşe'mi kaybettim. Kardeşim geçmiş olsun. Şu itemi alıp geliyorum. Sabredin rakip takım. Tamam hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Sabredin abi. Hemen yoldayım. Bekle beni. Bekle beni. Bekle. Geliyorum. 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 Şimdi fight ama yine patlayacağız abi. Tek atacaklar bizi. Bir osuracak adamlar öleceğim. Diana falan mesela o kadar öldü. Her türlü iş yapacak karşımda yani. Morde taşır burayı. Ama sanki acele mi etmeseydiniz ya. Ben şuraya bir gelseydim. Vurdum lan öyle ben. Zınk yat oğlum aşağı. Hadi görüşürüz. Güzel. iyi vurduk ha. Çok güzel vuruyorum lan. Ne oldu acı yattınız aşağıya bir anda. Güzel. Burada birileri var mı? Kim? Oha. Evet. Diana kardeşimiz bize tek attı ama ben niye hiç crit atamadım ya? Sıfır crit attım herife. Bir de rün yokmuş. Çok yavaş vurduk. Bence burada hatalı oynadık ama çok az vurdum ya. Şimdi kardeşim gelin fasulyenin faydalarına. Biz bir tık böyle tek yiyoruz. Patates oluyoruz. Oha Vladimir'e tecavüz ettiler. Böyle patates oluyoruz acı. Herhalde çekmişlerse Baron da ana bir ha. Ben bot kule korumaya gideceğim şimdi. Şunu alayım ready. Saldırdım çok az ya. Şurun yokken girişmemek lazım. O ne acı? Oy tek attım herife. <laughs> Tek tek yedi adam.
Oy oy dokundum öyle bitindi tek attım çocuğa. Aman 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 tekler bizi. Yok bizi tekler arkadaş. Hiç bulaşmayalım. Tek yemeyelim. Redini almamış herif. Okey. Güzel. Bunu redini almaya gideceğim ben şimdi. Bunda istiyor burada bir şeyler ama kanka bence sal. Allah öldü bizimki. Bence sal. Biz şu red'i alalım. Ultim yok ya. Ölmek istemiyorum. Can da az. Can biraz doldurmam lazım. <laughs> Bir anda kandırdım acı. Ezel kaç geliyor bunda. Öldük. Ben de ne biçim öldük. Fena öldük. Neyse orası da öldü galiba. Bana Mundo tek mi attı? Mundo hem de ne biçim tek atmış acı. Ne nasıl bu kadar fazla vuruyor Mundo ya bana. Hadi Ez kaçarsın kanka. iki Q at. Hadi aslanım güzelsin. Hadi Serious Sinan. <laughs> Serious Sinan kaç geliyor adam. Adam geliyor buradan. Kaç. Bak ya Vision var falan atmışlar benim ormana. Bu arada gerçek hasar atmam pek anlam yok. Kritim daha fazla vuruyor sanki değil mi? on altı olsak iyi olacak. Ay şu farmları alabilirdik ha. Güzel. Şu şeyi alamayacağım. Sıkıntılı bizimkiler alacak büyük ihtimalle. Burada bir aksiyon yapmak istiyorum. Güzel. Aa o ne? O ne acı? Şey boşa gitti. Geliyorum kanka Mundo'ya. Mundo osurttu bizi. Oy! Ha! Bayıldık. Öldü herkes. Güzel. Güzel güzel. Ejder alabiliriz. Fena bayıldık. Cana bakar mısınız? Mundo çok vuruyor be. Can fulleyelim. Güzel. Baron alabilir miydik? Tanklarsa bile alırdık aslında. Ben tanklayamam şu anda. Ejderha var on saniye. Ejderha alacağım. Bakalım bir şeyler varsa şurada emeceğim ya. Yok galiba. Burada A D K ile support'u yan yana tekliyorum ben hacı. Çok rahat. Şu ejderi alalım ya. Pek alacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pek bir şey bulamadık. Adam orman dönmüş. Böyle biraz düşük gibi yüksek gibi anlamadım yani. Değişik oynuyorlar. Aman aman Allah baron verdik gibi ya o hareket yüzünden sanki. Baron gitmiş olabilir. Tamam. Hep bir baron gitmiş olabilir hareket yüzünden. Tık. Kılıç çıkar mı? Çıkmadı. Lan son item ne alacağız? Son item kaldı ha. Ne yapalım? Hadi ölümün dansı yapayım ya.
Ölüm dansı yapayım son tam. Crit istiyordum ama ölüm dansı yapacağım. Adamlar çünkü fena vuruyor arkadaşlar. Tık diye atıyoruz aşağıya. Ölüm dansı en azından tutar bizi. Bir de şu şeyden can gelir. Zafer yok ama şeyden can gelir. Şu an böyle bir baron almalık ya. Tam üç yüz seksen altı A D dört yüz A D'miz olacak. Güzel. Crit gelden tek atıyorum zaten ya şu anda. Blue çıktı orada. Blue'da Diana olacak. Oha. Bunları bayağıdır kesmemişiz. Güzel. Buradan geçiş yok. Red var. Baron'da bir fight yapabiliriz. Morgana'yı nasıl kesebiliyorum bunda? Ben hala anlamıyorum acı. Bir şeyler var bu işte ama anlamış değilim. Hmm, Diana ulti attı. O Sylas atmış. Okey, ölecek o. Salla Vlad orayı bence. Boş ver kanka. Buraya yetişmemiz lazım. Koşuyor mu? Tamam, kestik hepsini ya. Sana ne yapıyor? Sana kaçıyor. Oha, tek attım. Çok güzel. Oy, o ne lan öyle? Mundo ne yaptı? Mundo bana tek atıyor oğlum ya. Alamam ki, canım yok. yüzde on üç canım var. Bekle be. Öleyim ki. Şunu şöyle. Buraya gelecekler, ben size söyleyeyim. <laughs> Çok iyiymiş be. Güzel. Of, ne vuruyorum be. Fena vuruyorum ha. Smite'im yok ama keseriz. Ben tanklamazsam çok hızlı keseriz. Ezreal tanklaması lazım. Allah yarı... Tanklayınca yarı hasar vuruyorsunuz. Ben tarayıcını açtım ya. Tanklarsanız yarı hasar vuruyorsunuz arkadaşlar. Tanklamamız lazım. Mesela şu an hasarım üç yüze düştü altı yüzden. Aslında şey atma ama yok ya. Gerek yok zaten, alamazlar. Tamam. iki bin iki yüz gold diyor. Bir dakika. Şuraya alırsam galiba tamamız. Acı. Bir dakika bekleyin iki saniye. İtem bitecek. Tamam, item bitti. Tamam. Bir tane pot alabilsem iyiydi. dört yüz bir adam oldu. Overhead'i alacak. Ezreal alsın. İyi oynuyor çocuk. Güzel. Evet, Silver Gold gibi ya. Gelin bakalım, geliyor maçı. Go. Hadi go beş bit. Flash'ım da geliyor. Uf. üç kill falan, dört kill. Belki pent atabiliriz duruma göre. Çok öndeyim şu anda. Armor'um da var. A D'm de var. Oh. Şu build'e bakar mısınız? öküz gibi build yaptım hacı. bin üç yüz crit atıyorum. Şu an vurmayacağım. Büyük ihtimalle ilk vuruşum crit gelecek ya.
Gel buraya oğlum. Zıp hoppa gel oğlum buraya. Oy tek attım çocuğum. <laughs> Full yapayım. Paramparça ettim bebeleri. Oğlum Mundo ne yapıyor öyle ya? Şak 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 vuruyor, ölüyoruz ya. Öyle bir şey olur Mundo'cum. Mundo öyle vuruyor ki bayılıyorum yani. Öyle bir şey yok ya. Bu acı. Oy. Oy ah be. Ölmedi lan, bir canı kaldı ya. Şu potu alsaymışım ölüyormuş. Bir beş yüz gold'um olsa tek yiyordum base'de ama abi. G G V P güzel maçtı. Güzel build yaptık. Bu arada crit atan, tek atan, gıcık kanser build abi. Lan kadın doğurdu. Kadın doğurdu, böyle oyun oynuyor abi. Güzeldi. Beğendim. Rek'Sai'ye crit artı o tank çok zevkli oldu ya. Hem tek atıyoruz hem ölmüyoruz ama Mundo niye öyle fazla vuruyor abi? İki tane Q attı adam, yüzde kırk canım gitti ya. Bu kadar güçlü olmaması lazım bazı şampiyonlar. Biraz dengele kardeşim. Adam tank girsin içeride geçsin işte. Ha, hayırdır sen. Oh yirmi beş puan geldi. Oh yedi K tertemiz abi. Hasar da güzel. Oh lig de atladık tertemiz. Mis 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 mis. Biz teşekkür ediyorum. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.